Merhaba arkadaşlar. Ben yine bu çitimi göstermek istiyorum pulli. Böyle aslında böyle iğne oyası yapılacaktı. Sonra kalktım tıkla işledim böyle. O şeyden, kırtasiyeden aldım, ipe taktım böyle. Yani böyle bazen tek tek de taka yapabilirsin. Ama böyle ipe geçirdim ben. O şimdi başlamak istiyorum. Zaten dibini yapmıştım. Böyle altını bitirdim. 3 tane zincir de dibini yaptım, bitirdim. Sonra başlamak istiyorum. 6 tane zincir çekiyoruz. Buraya vuruyoruz. Yine 3 tane zincir. Böyle devam ediyoruz. Ben bu renkte yani ben beğendim ki aynı renk olsun. Yani öyle şey geldi rastgele bu modelin. 1, 2, 3 tane zincir dibine vuruyoruz. 3 defa çekiyoruz böyle. 1, 2, 3 tane zincir yine bir tane alıyoruz. Çekiyorum. Böyle çekiyorum, daha kolay geliyor. Yine 3 tane zincir dibine vuruyoruz. Böyle çekiyorum ki sallansın. 3 tane zincir ipsiz dibe vuruyoruz. Şöyle yine 3 tane, yani siz de yapabilirsiniz, sık da olabilir. Arasında zaten 3 tane yapmıştım. 2 de olabilir. Ben dedim böyle olsun. O 6 tane zincir çektim, buraya vurdum. 1, 2, 3. Yine dibine vuruyoruz. Yine 3 tane zincir. Yine dibine vuruyoruz. 3 defa çekiyorum. Şöyle. Bazen karışır valla ipimle. Çok olduğunda böyle oluyor yani. Yine 3 tane zincir, 6 tane zincir çekiyoruz. Şu uçlarını yapacağım. 3 tane zincir dibine vuruyoruz. Şöyle. Yine 3 tane zincir. Ama 2 defa çekin, ip atlamadan böyle. 3 defa çekiyor, 6 tane zincir. Böyle gidiyoruz. Bu bir tane oyalardan görmüştüm iğne oyasını. Ben de tıka dönüştürdüm.
Daha güzel oldu. Yine bilmediğim için şimdi tıkla uğraşıyoruz şimdi. Bu da 3 defa yine 3 tane, 1 2 dördüncü 3 tane zincir, bir tane pul alıyoruz. Böyle çekiyorsun ki şey gevşek olsun. 3 tane zincir yine dibine vuruyoruz. Şöyle olsun diye 1 2 3 tane yine buraya vuruyoruz. Şöyle 3 tane zincir yine 3 defaya çekiyoruz böyle. Biraz uğraşıcıdır vallahi ama şey de modeli çok güzeldir. Zarif geliyor böyle. Ben çok beğendim böyle. Zarif diye. Yine altı zincir çektim. 1 2 3 tane yine zincir dibine vuruyoruz. 1 2 3 tane yine 3 defa çıkartıyoruz. 6 tane zincir, 3 tane yine dibe vuruyoruz. 1 2 3. Yine 3 üçüncü, dördüncü de şeydir yapıyoruz böyle. 1 2 3 1 2 3 3 defa çekiyoruz. Vallahi biraz uğraşıcıdır ama modeli çok güzel. Yine 3 tane zincir çektim. Böyle yine bir zincir çektim. Çekiyorum böyle gevşek olsun. 1 2 3 tane zincir dibine vuruyoruz. Böyle sallaması için. 1 2 3 yine dibine vuruyoruz. Şöyle 2 3 tane zincir yine dibine vuruyoruz. 4 5 6 tane zincir, 3 tane, 1 2 3 dibine vuruyoruz. Şöyle. Zaten az kalmış bitireyim. Bu modeli göstermek istedim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.